Ejderha sadece batıya ait bir figür mü? Türklerle nasıl bir ilgisi var? Gelin anlatalım. Çin kaynakları Hun başkentinden Ejder şehri diye bahseder. Bu sıradan bir sembol değildir. Hunlar sancaklarında bu figürü kullanmışlardır. Efsaneye göre büyük bir kuraklıkta Metehan ordusunu kutsal dağlara sürdü. Göğün sustuğu, toprağın çatladığı bir andı. Dağlarda bir ejderha silüeti belirdi. Onun gelişiyle gök gürledi, yağmur indi. Çinliler bu sembolü korku ile kaydettiler. Çünkü ejderha gökten inmiş, kudreti temsil ediyordu. Hunlar ise onu bayrak yaptılar. Türk mitolojisinde ejderha Böke ya da Evren ismiyle anılır. Bolluğu, bereketi, gücü ve kudreti temsil eder. Korkunun değil, kudretin sembolüdür. Düşmana yıkıcı, Türk'e koruyucudur. Ejderha figürü Dede Korkut hikayelerinde de daha sonra karşımıza çıkar. Bu figür belki de kaderin ta kendisidir. Devamı için bizi beğenip takip edebilirsiniz.